Selam.
Selam. Şu anda Omar abiyle beraberiz. Gündemden bahsetmek istiyoruz. Podcast'e başlamadan önce herkesi son zamanlarda neler oldu diye ve neler olacak diye bilgilendirelim. Hoş geldin abi. Nasıl gidiyor? Eyvallah. İlk önce Hacker Tabu'dan başlayalım. Hacker Tabu, Büşra Alpay'ın open source olarak geliştirdiği hackerlar için olan bir tabu oyunu. Yani cyber security'den, DevOps'tan, oyun geliştirmeden ve daha fazlasından tabu oyunu çıkarabiliriz. İkinci projeye geçelim. ZMap SDK.
ZMap, Atilla arkadaşımızın yazmış olduğu SDK ZMap'e bağlı. ZMap normalde bir network scanner. Bunun SDK'ini yazdı. MCP'si var. Bu da yapay zekayla iletişime geçen bir protokol. Model Context Protocol. Bir de NetZap diye bir UI yazdı. Yani UI var. Bu security camiasında bilinen bir tool. Atilla arkadaşımız da bunun hakkında 3 tool'u birleştirerek çok güçlü bir proje yaptı. Buradan kendisine teşekkür ederiz. Security ile alakalı güncellememiz bu.
Sırada ne var? Sırada Vulnerable Target var.
Evet, o da şöyle security researcher'ların normalde test bedlerinin olacağı bir proje. Hani bunun bir dokümantasyonu var. Bunun için çalışacak arkadaşları bekliyoruz. Öncelikle kendime biraz <laughs> laf ataraktan. Orada da şöyle bir şey var. Herhangi bir zafiyetin simüle edilmiş bir ortamı bulunuyor. İşte bununla siz kendiniz hem öğrenmek için hem pratik yapmak için öyle bir proje. Yani geniş bir proje tekabül ediyor. Yayına alırsak ya daha fazla destek gelirse çok güzel bir proje.
Evet.
29 Nisan'da Doğan Can Bakır'ın konuşmacı olarak katılacağı bir konferans var. Orada KOBİ'ler için, küçük ve orta çaplı KOBİ'ler için security mindset'i nasıl olur, nasıl handle edilir? Doğan Can Bakır onu anlatacak. Tabii çalıştığı şirketle alakalı çok muhteşem bir sunum olacağını düşünüyoruz. Çünkü Doğan Can Bakır var.
<laughs> Evet, kendisi konuş.
<laughs> Hepinizi bekleriz. Hepinizi bekleriz. Ben de orada olacağım. Hepimiz orada olacağız.
Evet. Gündemimiz bu kadar. Şimdilik bitti. İlerideki gündemler ve podcastler için görüşmek üzere.
Takip etmeyi unutmayın.